Peki Şaban ayının önemi tam olarak nedir? Şaban ayı Hicri takvimin aktarımına göre Ramazan ayından bir ay önceki ay olarak kabul edilir ve Ramazan ayının gelişine hazırlık manasına gelir. Kişilerin bu süreçte haram işlerden uzak durup kendilerini Ramazan ayına hazırlamaları gerekir. Yapılacak ibadetler, tutulacak oruçlar bu ayda başa, başlanılır ve artırılarak devam edilir. Bu ay içerisinde yapılan her biri, her bir ibadete karşılık olarak kullar mükafatlandırılır. Ayrıca kişiler bu ayın giriş yapmasıyla kendilerini haram işlerden uzaklaştırarak Allah'a yaklaştırır. Ve Allah'a yakınlaşan Ramazan ayından en iyi şekilde ayrılmak ve yüksek sevaplar kazanmak isteyen kişilerin Şaban başlangıcından itibaren günahları bırakmaları gerekiyor. Yani Şaban ayından en iyi şekilde ayrılmak ve yüksek sevaplar kazanmak isteyen Şaban'dan başlasın demiş. Şaban başlangıcından itibaren günahları bırakması gerekiyor. Bu ay başladığında, yani bu ayın başlangıcında kişilerin tam anlamıyla Allah'a yönelmeleri ve kendilerini ibadete vermeleri gerekiyor. Kusura bakmayın, biraz hastayım, rahatsızım, soğuk algınlığı olmuşum. Evet.